Sonda lise 4'te sınıfta kalan tek kişi benim arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün 3. videomuzda beraberiz. Konuk olarak aldığımız kişi şehri Denizli'nin önde gelen isimlerinden. Bak bak bak. Bak kameraya bak. <laughs> Kameraya bak.
Merhaba.
Eren Kalkan bugün bizimle.
Evet. Evet.
Bu adama atmosferik twin turbo bir tıraş yapacağız. Daha da bir şey söylemiyorum. O zaman geçelim.
Eyvallah. Abicim afiyet olsun.
Aa, kardeşim.
Evet, peki bir şey soracağım Ahmetciğim sana.
Hoş geldiniz. Bu arada içtiğiniz Red Bull sanırım.
Red Bull.
Evet.
Orijinal.
Kanalımızda alkole yer yok.
Tabii ki.
Biz karşıyız bu arada arkadaşlar.
Fincan var mı?
Tamamen karşıyız.
Fincan.
Ahmetciğim bir şey
Fincan var mı?
Kart falan.
sorabilir miyim?
Ünlüler fincanını içiyor yani böyle Evet.
Ha. Fincan yok. Zaten fincanlık bir durum yok. Biz Red Bull içiyoruz.
Evet.
Evet. Ahmetciğim bir şey soracağım.
Canım buyur.
Şimdi bu üçüncü videomuz yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
İlk video konuk Eren, ikinci video konuk Eren, üçüncü video konuk Eren şu an.
Aynen abi.
<laughs> Siktir, evet.
Dördüncü videoda kimi seçeceğim birader, o çok önemli.
Evet.
Hep
Doğru mu abi?
Ne yapıyorsan onu o şekilde ben sana bırakıyorum.
Tamam. Tamam.
Hiçbir şeye karışmıyorum. Bir şey.
O çok önemli.
Hep Eren
Doğru mu abi?
Dördüncü videomuz planlaması
olmuş.
Eren etlik oldu abi.
yapıldı ama beklemede kalın. Arkadaşlar biz Eren abimin tıraş ediyorduk. Sonradan baktım çok konuşuyor, boş yapıyor falan, çocuklara verdik yani. Çocuklar tıraş etmeye başladı Eren abi. Şimdi video çekiyoruz, muhabbet sarıyor diye getirttim. Yoksa normalde tıraş etmiyorum yani.
Yarrak çok önemli.
<laughs>
Çok önemli bir yere değindin ama.
Ben seni tanıyorum. Eren Kalkan kimdir? Bir günlük hayatında neler yapıyor? Ortalama kestirebiliyorum.
Evet.
Ama bir seyircilerimiz seni tanıyor.
İşten sonra Eren Kalkan ne yapar?
Eren Kalkan ne iş yapar?
Eren Kalkan bir Kalkanlar bir aile şirketi.
Hı hı.
Babamla beraber ve kuzenlerimle beraber aşağı yukarı 40 yıllık bir firmayız.
Okey.
Tabii bu arada ben birkaç senedir aile şirketinden ziyade kendim bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şu an çelik ile alakalı, çelik alanında değişik yapılar, endüstriyel yapılarla alakalı bir firma ile beraber çalışıyorum. Firma çok sevdiğim bir abimin firması.
Tamam, çok iyi abi. Tamam, biz senin işin anladığım kadarıyla sen bir iş adamısın. Businessman.
Ya genç bir girişimci gibi diyebiliriz.
Genç girişimci mi diyelim?
Ya da kendimizi geliştir, ya belli bir yaşa geldik ama yine de kendimizi geliştirmek için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani.
Tamam. Tamam. Şimdi sözünü balla bölüyorum abi.
Tabii ki estağfurullah.
İnsanlar şu an neyi merak ediyor biliyor musun? Asıl senin hayatını değil de Ahmet Tosun bu adamı konuk olarak aldı.
Ama neden?
Neden bu adamı konuk olarak aldı? Ben biliyorum nedenini. Senin nasıl bir hazır cevap olduğun mu diyeyim, bu enerjin mi diyeyim, yapın, kişiliği mi diyeyim.
Ne güzel. Evet, evet, evet.
Her şeyle kamerada izleneceğine emin olduğum için aldım. Ama ben niye eminim? Ben onları duymak istiyorum abi senden.
Ya şöyle, Sevilen birisiyiz kendimce.
Doğru bu arada.
Etrafımda arkadaşlarım, dostlarım çok fazla Denizli'de zaten.
Evet.
Ki biliyorsun Ahmet'in hiç kimseyle de bir kötü bir trafiğimiz yok. Muhabbetimiz, sohbetimiz zaten olamaz.
Hı hı.
Biz kötüye iyi olan birisiyiz.
Trafik derken abi?
Yani kötü bir ilişki diyelim ona. Kimseyle kötü bir ilişki olamaz. Trafik ne amına koyayım trafik derken ne?
Diyelim.
Trafik işte yani.
Abi trafik deyince ben aklım.
O arada yalandan bir trafik sineması çıktı bir anda.
<laughs> Abi peki şey diyeceğim.
Var ya.
Yani arkadaşlar Eren abiyi gören herkes aa Hazen geliyor, aa Hazen geliyor. Bu Hazen kelimesi nedir? Sana neden Hazen deniyor?
Hazen, evet güzel bir yerden girdin. Hazen şöyle, yani biz aslında aslen Malatyalıyız. Ama tabii doğma büyüme bu memleketin çocuğuyuz.
Tamam. Süper.
Hazen kelimesi aslında bizim Malatya bölgesinde kullanılan bir terim. Bunun birçok daha tabii şeyi var aslında.
Hazen Denizli'de mi?
Cümlede harcı çok fazla aslında. Hazen tüm şehirlerde aslında hemen hemen Malatyalıların kullanmış olduğu bir kelime.
Hazen Denizli'de mi? Ben bu arada yemin ederim sen bunu söyleyene kadar Denizli biliyordum.
Yok yani işte şöyle, zaten Malatyalıların çoğu Denizli'ye çok eski zamanlarda atalardan gelmiş olanlar mevcut. Ya ve bu dili biz aslında artık buranın dili gibi olmuş ama bu dili İstanbul'a gitsen, İstanbul'da herhangi bir karşında Malatyalı'ya Hazen desen ya direkt senin söylediğin kelimeyi anlar, ayıkır yani sana Malatyalı mısın diye sorar.
Hı hı. Peki abi, Hazen kelime anlamı ne demek?
Hazen arkadaş dost demek. Ya bunun mesela birçok daha hazen gibi kelime var mesela. Cinik.
<laughs>
Mesela tabii cinik demek güzel bir bayan arkadaş gibi düşünebiliriz.
Bayan mı demek? Bayan arkadaş.
Bayan arkadaş.
Tamam.
Abi peki bu konuşmaya biz Hazence mi diyoruz?
Kibarcası. Şu an Hazence.
Malatyaca mı diyoruz?
O
Hazence.
Hazence değil mi direkt?
artık Hazence oldu.
Artık
Okey.
Malatya'yla bir alakası kalmadı.
Hazence.
Çok iyi. Hazence demek yani halk arasında, Denizli'nin yerli gençleri arasında Hazen, birader, amcaoğlu değil mi?
Ya Hazen, birader, adam, arkadaş, amcaoğlu, tüm terimleri Malatyalılar bir yerde toplamış yani.
Hazen'i tek kelime haline getirmiş, bu Hazen olmuş ve Eren abi gören herkes o Hazen ne yaptın?
Tabii. Aynen öyle. Mesela.
Hazen nasılsın? Hazen diye hitap ediyor abi.
Tabii. Kesinlikle.
Bu arada senin arkadaşlarından da birkaç soru aldım.
Biz birazcık öyle olmuş. Evet.
Hani onlara danışıklı <laughs> demiştik. Onların soruları da var sana.
Teşekkür ederim. Tüm arkadaşlarımıza selam olsun burada.
Az sonra <laughs> olsun. Onları da soracağım, hazır ol abi.
Ya.
İlk soru sana Nazmi Gül'den geliyor.
Evet. Kardeşim severim.
Coğrafya kaderse Malatyalı olmak nedir diyor Nazmi Gül. <laughs> Tamam mı? Nazmi Gül benim işletme sahibim. Çalıştığım işletmenin sahibi. Patronum bu arada.
Nazmi kardeşime öncelikle buradan çok selamlarımı gönderiyorum.
<laughs> Tamam.
Benim coğrafyayla falan bir işimiz yok. Tüm toprak, tüm şehirler memleketimiz. Tabii ki babalarımız, atalarımız orada dünyaya gelmişler.
Kaderimizi sikeyim diyemem.
Malatyalı olmak kader midir abi?
Yani aslında kader Fethiyeli falan olsak daha iyi olurdu yani.
<laughs>
<laughs>
En azından
Tabii.
Ama abi o zaman Hazence bilemezdin. Öyle bir sorun var.
bir deniz kenarında yani bir hazence için Malatyalı olduk. Ne
<laughs>
Ama yakışıyor abi.
yapacaksın?
Süper.
Yani Malatya'dan
Evet.
ziyade burası bizim memleket. Amına koyayım.
<laughs>
Sorduğun soruda yarrak gibi sorular soruyorsun bize.
Abi bunu ben sormadım.
Nazmi Gül kardeşime bu sorusu için de ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Sen amına koyayım, bana gelince diyor ki soru yarak gibi.
Onu kendi kaderiyle baş başa bırakıyorum.
<laughs> Nasıl bir güledir? <laughs> Tamam, eyvallah.
O yarrak kendi kaderine baksın önce.
Şimdi bir diğer sorumu.
<laughs>
<laughs> Çocukluğumuzda hepimiz bir dönem 14 yaşında, 13 yaşlarında sigara içmişizdir abi.
Evet, evet kardeşim.
Çocukluğumuzda biz ailemizden bu sigara içtiğimizi gizledik.
Hı hı.
Biz bu sigara içtiğimizi gizledik ama artık biliyorlar. Çocukluğumuzda sigara içtiğimizi gizlediğimiz gibi halen günümüzde gizlediğin bir bilgi var mı?
Güzel bir soru.
<laughs>
Güzel, zor bir sorudur.
Sordum sana abi.
Yani ta anasının amından bağladın soruyu.
Ama senin anlaman için bağladım.
Nereye geldin? Vallahi bravo. Evet.
Bu soru kime ait biliyor musun?
Teşekkür ederim ya. Sağ ol. Abici sorusu bu. Kimin bu?
Bu soru kime ait biliyor musun?
Peki sorusu diyor.
Eren mi?
Bu piçin sorusu.
Aman oğlum, çocukluğumdan sigaradan sana öyle sır gibi sakladığım aslında bugüne kadar hiçbir şeyi hiç kimseden saklamadım. Yani içtiğim, yediğim, içtiğim şeyleri zaten saklamam.
Hı hı. Hı hı.
Az çok hepimiz hep
Beraber.
Hakimiz oğlum.
beraber genelde yiyip içiyoruz yeri geldiğinde.
Ben içmiyorum bu arada.
Aynen. Onun için öyle sakladığım çok bir şeyim yok Ahmet'im ya.
Allah razı olsun. Çok mübarek bir adamsın bu arada. Yani cami yaptıran bir adamla eşdeğer olduğunu düşünüyorum abi ben senin.
Yani tabii ki.
Sondan bir önceki sorumuza geliyoruz.
Gelelim.
Çocukken ya da bundan 3 sene 5 sene önceki yaşamında asla yapmam, bunu benim yapacağım bir şey bu değil dediğin ama hala yaptığın bir şey var mı?
Evet.
Bunu düşünebilirsin biraz.
Hanımla tanıştım. Babayla tartıştım sonra kendi babamla.
Hı hı.
Kendi mesleğimi bıraktım bir ufak ara. Tabii o zamanlar deri işiyle uğraşıyor kayınbabam.
Tamam.
Tabakhanede eski, burada Denizli eski tabakhanesinde. Oraya birkaç defa ziyarete gittim ben kırtasiyede çalışırken.
Hı hı.
Ya dedim ben hayatta dedim hani burada dedim siksen çalışmam dedim affedersin.
Tabakhanede mi?
Çok büyük konuş. Tabii dedim beni Allah'ım buraya beni dedim kimse dedim düşüremez ya dedim. Amına koyayım bir sene sonra pederin yanında çalıştım bir sene.
Tabakhane.
Tabii ya bokun içine girdik.
Vallahi mı? Peki şu anda yapmaya devam <laughs>
Yo, bir senelik bir süreçti. Sonra tabii ki kendi işime mesleğime geri döndüm. Ama yapmam dediğim ve en büyük yaptığım, yapacağıma inanmadığım şeyi yaptım ve bu büyük konuşmayı gerçekten çok büyük konuşmamak lazım.
dedi. Tükürdüğünü yaladığın bir şey işte. Hı
Hayatta işte böyle başına geliyor gerçekten. O günden sonra bir daha büyük konuşmadım Ahmet'im.
Abi zaten büyük konuşmamak lazım. Bak Murphy yasasına
Zaten büyük konuş ama diyorlar, ne diyor, lokma mokma bir şey var öyle bir atasözü.
göre onu bilmiyorum.
Murphy kim amına koyayım?
Yasa çıkarmış orospu çocuğu.
Tamam.
Korktuğun her şey başına gelirmiş. Sen demek ki tabakhanede çalışmaktan korkmuşsun ve çalışmışsın.
Evet. Ya tabakhanenin çalışmasından değil de tabakhane şimdi adı üstünde kardeşim. Pis bir yer yani. Herkesin çalışabileceği bir yer değil ki.
Tabakhaneyi kimse bilmiyor ki abi. Tabakhane nasıl bir yer?
Ya tabakhane zaten şöyle bir atasözüyle meşhur. Tabakhaneye bok mu yetiştiriyor?
<laughs> Evet bak bunu bir...
Biz de bu tabakhaneyi sözden biliyorduk. Gerçeğini gördük.
Son soruya geliyoruz abi.
Gel zaten yarrak gibi sorular bulmuşsun hep.
Abi hayatın boyunca en anlamsız yalanı ne zaman söyledin ve neden söyledin?
Anlamsız.
Anlamsız. Bu yalanı boş yere söyledin ama neden söyledin? Yani aslında bir şey uğruna söyledin ama işine yaramadı.
Yani şöyle en ufak bir yalanımdan bahsedeyim.
Abi senin benim anladığım kadarıyla hayatın yalan.
Ya
Bu şekilde ilerliyor.
eskisi gibi yalan atmayı sevmiyorum işin aslı. Eskiden yalan güzel yakışıyordu. Gençken her şey insanın ağzına yakışıyor.
Eren gibi. Evet, Eren ismi.
Tabii. Şöyle askerde ilk girişte sağlık kontrolü yapıyorlar tabii.
Eren'in isimden
Hani neyin var neyin yok hesabı.
Tamam.
Ya baktım ben herkes bir şey uyduruyor. Hani nereden yırtsak kârdır hesabı.
Tamam.
Ben de amanın belim sakat dedim. Boyum uzun yani. Belden yürüyeyim hani. Ben bunun boyu uzun amına koyayım. Beli sakatlanabilir falan. Ben dedim komutanım bel dedim benim biraz sakat. Ben dedim çok iş yapamıyorum.
Tamam.
<clears throat> Ellerini dedi uzat. Uzattım ellerimi. Bir de otur kalk dedi. Yani eğil kalk dedi. Oturdum eğildim kalktım. Tamam dedi siktir git dedi.
bir şey.
Hiçbir şeyim yokmuş birader mesela.
<laughs> Ha, sakat değilmiş beli.
Ya ben işte o rolü oynayamamışım büyük ihtimal.
<laughs>
Onun üstüne bir de MG3 verdi. 11,5 kilo silah.
Normalde onu vermiyorlar sana <laughs> ama onu vermiyor.
Belki vermeyecekti. Biz oradan belden yürüdük. Hani sapsağlamız ama yalandan.
Abi.
RDM olacağız diye amına koyduğumun komando oldu.
Arkadaşlar.
Yanlışlıkla.
Nereye? Buraya mı? Buraya mı? Bu arada buraya kadar izlemenizi ben de şaşırıyorum. Ben hani ben olsam bu videoyu izler miyim tartışılır. Ama konuk aldığım adam izlenilmeye değecek bir adam.
Eyvallah, teşekkür ederiz arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun.
Tüm arkadaşların izlemesini tavsiye ederiz.
Abone ederiz.
Öncelikle aynen.
Edin, izleyin.
Kardeşlerimizi güzel yerlere getirmek isteriz yani.
Gelin güzel yere.
Amına koyayım viskinin içine hep kıl kaçtı.
Abi bu Red Bull dedik amına koyayım ya. Red Bull dedik ya.
Ya orayı bipleyiver ama.
Kanalıma abone olmayı <laughs>
<laughs>
Beğenmeyi, yorum da yapmayı unutmayın. Sizi seviyoruz, öpüyoruz. Kalın sağlıcakla. Görüşürüz.
Diyecek yarrak gibi yapmış gene tıraşını diyecek.
Abi.
Ama var ya şaka maka o saç da yakışıyor bize lan.
Tamam ya bunu amına koyayım.
Abi gördün 50 Cent saç modeli yaptık ya.
Neyse dükkanda devam ederiz yani.
<laughs>
Sanki saçma dedi.
Yarrak gibi tıraş etmiş. Bir de gıllı gıllı dükkana.